Oy, var ya, yemin ediyorum resmen resmen şurada bir tane patates için kasaba geldik o kadar. Hiç bu kasaptan bir parça falan alamıyoruz ya. Çok karnımız acıktı arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün karnım acıktı, sabah kahvaltısı için bir yere geldim, bir tane kasaba. Yani şimdi bir yere gideceğiz. Videoyu beğenin, abone olun ve bildirimleri açın, tamam mı? Sonra eve gideceğiz. İlk başta bir böyle bir şey yapacağız ona. Oğlum la oğlum bunun şeyi ne olmuş böyle la? Lan oğlum bunun şeyi ne olmuş böyle? Amca oğlum amca oğlum sana ne olmuş böyle oğlum? Senin şeyine falan gelmiş arkadaşlar. Oğlum biz yine nereye düştük? Lan oha şu o, o ne la oğlum, o nasıl bir... Arkadaşlar yine biz bir yere düştük. Ya arkadaşlar ya yine mi bir yere düştük ya biz? Arkadaşlar yeni galiba bir yerden kaçacağız. Videoyu beğenin, abone olun ve bildirimler için bak. Sabah kahvaltısı için şimdi gelmiştim, orada yapmıştım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Yine galiba bunun etrafından kaçmaya çalışacağız. Şş, amcaoğlu sen nasıl böyle kaçıyorsun lan? He? Sen niye öyle yapıyorsun lan? He? Oğlum şş, adam ol. Oğlum bak şuna bak. Oha şu şişmanlığa bak. Öyle bir şey mi olurmuş ya? Hadi tamam arkadaşlar kaçalım biz bence buradan. Yine bir yerde. Ama bir şey diyeceğim. Her zaman da buradan kaçılarken bir ölmez ya. Vallahi billahi diyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum. Billahi diyorum Allah'a. Ya arkadaşlar yemin ediyorum buradan artık kaçamıyoruz ya. Kaçamıyoruz oğlum. Bir, bir türlü şuradan gidemiyoruz Allah ya Rabbim. Dur bir dakika, şuradan şöyle atlayalım. Tamam şuradan da şöyle atlayalım. Çok güzel gidiyoruz ama bak nazar değmesin inşallah. Şöyle gidelim. Tamam. Checkpoint'imizi alalım. Nereye gideceğiz? Şu dişlerin oradan galiba şuraya gitmemiz lazım. Tamam. Oraya gitmemiz lazım. Galiba yine bir yerden kaçacağız ya. Oğlum bak şimdi sabah kahvaltısı için bir de sabah sabah buraya mı gelin? Allah öldüm. Ya bir de ölüp ölüp duruyoruz ya. Buradan nasıl ölüp ölüp duruyoruz biz? Ama böyle de olmaz ki arkadaşlar ya. Yemin ediyorum ya. İki buçuk saatten beri biz buradan şimdi kaçacağız, kaçacağız, öyle yapacağız, böyle yapacağız. Böyle çok fazla işimiz var daha ya. Neyse şuradan şöyle koşalım arkadaşlar. Şöyle şöyle atlayalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle atlayalım. Koşa koşa gidelim. Tamamdır arkadaşlar. Bir dakika geleceğim ben şimdi. Tamam arkadaşlar hemen başlıyoruz şimdi. Bak yeni bir yerden kaçıyoruz. O ne la oğlum, bir yere gittik yine ya biz. Allah dur. Arkadaşlar her zaman şurada da bir ölüp ölüp duruyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Bu arada var ya artık biraz sesim açıldı. Sizin için var ya her gün video çekebilirim ama yalnız okullar başladığı için şimdi değil. Bak yarın okul başladı mesela, yarın çekemem video ama bir hafta sonra çekebilirim arkadaşlar. Orayı da işte hiç unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım şöyle gidelim öyleyse. Gidelim gidelim gidelim. Aşağı iniyoruz herhalde. Tamam şuradan checkpoint'imizi de alalım. Şöyle gidelim hemen.
Allah'ım nereye gidiyoruz biz böyle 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 ya. Nereden gideceğiz? Allah şöyle ölüp ölüp duruyoruz ama. Oğlum her zaman da burada ölüp ölüp duruyoruz ya. Bak bir de nereye gidiyor? O ne be? Öyle şey mi olur? O ne la? Oğlum nasıl bir şey oluyor ya? Bir de ölüp ölüp duruyor ya. Burada şey falan olur olur her zaman ölür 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 ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum. Neyse şuradan şöyle gidelim bakalım. Sen şurada sucuk falan var arkadaşlar. Tamam ben şuradan şöyle gidelim de o ne la böyle bir şey var. Arkadaşlar tamam artık gidiyoruz. O bölüme de geçtim ben artık. Yani ağlama sesleri falan da vardı. Oğlum neden öyle şey yapıyorsunuz ki yani? Allah öyle. Oho, o ne böyle? Öyle böyle şey olamaz ya. Öyle bir çak falan öyle şey olamaz ya. Yemin ediyorum ya. Vallahi billahi diyorum. Neyse dur şimdi arkadaşlar. Şöyle geçelim şuradan. Ee, şuradan şöyle geçelim tamam. Şuradan da şöyle geçelim tamamdır. Şimdi böyle gül çıktı gibi birisiyiz arkadaşlar artık. Abi şurada donatlar falan var. Var ya çok fazla ağlama sesi de geliyor oğlum. Nasıl öyle bir şey oldu ya. Arkadaşlar nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Oraya lan nereye geldik oğlum? Bir yere geldik biz. Nereye? Aa sucuk var burada. Arkadaşlar sucuk istedi mi canınız? Yorumlara yazın. Bir keresinde ben o kadar büyük bir sucuk yemiştim ki var ya, vanilya ısırığı gibi bir sucuk yedim bitti. Ama var ya kantinde de satılıyordu okullarda artık ama artık ben daha ben satılmıyor. Allah yapacak bir şey yok artık ya. Battık ne yapalım. Sağlık olsun. Neyse dur Allah nereye gidiyoruz? Şurada bir şey var. Şurada buton basmamız lazım. Yok. Basmamamız lazım tamam. Şuradan ben şöyle gidelim arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz var ya, hiç de bana değmesin inşallah. Allah orada bir, orada, orada bir inek var. Neyse bakarız şimdi şurada hemen. Şuraya hemen gidelim. Şurada Allah. Oğlum orada öyle böyle durduk lan. Bir kez bir kez falan bilen. Bu nasıl video geçti böyle ya arkadaşlar? Böyle bir şey olamaz ya. Neyse dur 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 dur. Ya oğlum şurada bir şey falan gelip duruyor ama ben öyle şey yapamıyorum ki ama ya. Yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum arkadaşlar ya. Şöyle bir şey olamaz ya. Neyse dur şöyle gidelim. Ya arkadaş böyle bir şey olamaz. Hemen tekrar ölüp ölüp duruyoruz. Böyle sorguluyorum. Her zaman hiç susmayacağım bundan sonra bu videolarda hiç. Şuradan şöyle atla, şuradan şöyle atla, şuradan şöyle atla. Bir dakika bekle şuradan be. Oğlum biraz hızlı geç. Ya ben hızlı geçip duruyorum baba. Böyle bir şey olmaz ya. İnşallah checkpoint almışımdır. Checkpoint. Ya checkpoint. Kesin tuşa basacakmışız. Hiç, hiç oradan görünmüyor ki ya. Şöyle biraz hızlı hızlı geçelim. Hızlı hızlı. Tamam biraz şöyle bekleyelim şurada. Tekrar geçelim hemen şöyle. Ha tamam. Böyle geçtik arkadaşlar. Burada şöyle aşağı gidiyoruz. Allah aşağı atladık oğlum. Nereye gittik biz? Checkpoint aldık tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle geçelim. Şuradan şöyle atlayamadım ya. Oğlum atlayamadım ki ben ya. Böyle bir şey olamaz ki. Arkadaşlar yemin ediyorum burada böyle geçemedim ben ya. Neyse şöyle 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 atlayalım biz.
Arkadaşlar bu arada var ya, videoyu bak baştan söylüyorum, videoyu beğenmezseniz bundan sonra hiç video gelmez, ona gördün. Bak bundan sonra da şuraya yazıyorum ha, tamam mı? Bu videoyu beğenmezseniz başka video gelmez hiç. Bir beğeni bir beğeni atıp duruyorsunuz. O yüzden video geliyor, tamam mı? Video gelmezse bundan, bundan sonra like gelmezse video da gelmez, size bir şey. Oha şuradan atla, aha ya. Oğlum git git. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Oğlum ne oldu ya? Şöyle gidiyorduk da ne oldu ya? Orada öyle gidemiyor muyuz? Vallahi böyle gidemiyoruz ya. Arkadaşlar bir şöyle basit yoldan falan gidelim biz arkadaşlar, tamam. Şöyle biraz yavaş yavaş geçelim ya. Böyle böyle gidelim biz. Tamam mı? Şöyle şöyle Allah dur Allah dur. Ama ben öyle böyle durmuyorum ya. Siz öyle duruyorsunuz. Beni öldürüyorsunuz siz ama. Böyle olmaz ki. Neyse dur bir dakika arkadaşlar. Şurayı bir geçip. Arkadaşlar tamam gittim de şuradan şimdi geldim de şimdi buradan nereye gideceğiz? Onu anlayamadım ki arkadaşlar. Neyse şöyle. Aa o ne lan? Oğlum o ne lan? Burada birisi var. Şu kanka niye durdun burada? Ee, vallahi bilmiyorum kardeşim. Görüşürüz de ben bu ineğin az... Oğlum ben niye yani, o ne lan? La oğlum ne oldu la? Oğlum nereye girdim ben öyle? Allah nereye girdim ya ben? Oha ineğin içine girdim. Ama ineğin içine niye giriyorum ben? İneğin için, ineğin içi mi? İneğin şura, ineğin içine ben, Allah ineğin içine ben niye girdim arkadaşlar? İneğin içine girdik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse şöyle şöyle gidelim biz şuradan. Oğlum var ya bu arada var ya fazla fazla gidiyoruz arkadaşlar. Fazla ileriden gidiyoruz. Var ya bu hale giderse var ya biz hiç gidemeyiz, burayı bitiremeyiz. O yüzden biraz hızlı olalım şöyle. Tamam mı? Hemen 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 şöyle geçelim. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Vallahi hiç nazar demesin. He bak şimdi burada da taktiği biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle alttan bakacaksınız. Aha buymuş. Tamam şöyle gideceksiniz. Sonra şuradan şöyle bakacaksınız. Burası mıymış? Yok burası değilmiş. Şu ortası mıymış? Bence şu ortası ya. Ben... Ama arkadaşlar bakın şimdi. Böyle yerlerde hep bunları kontrol edeceksiniz. Gördüğünüz gibi benim gibi ölürsünüz. Oğlum çok güzel gidiyorduk lan. Neden böyle olduk ki? Neyse şöyle geçelim arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim. Şuradan şöyle. Yok orası değilmiş ya. Arkadaşlar boşu boşuna bakacaksınız ya. Yemin ediyorum bakacaksınız her tarafa. Öyle olmaz ki. Bak şimdi bu ikisini denedim ben, bir şey çıkmadı. Bu yüzden bunu deneydim. Devam arkadaşlar. Fazla fazla siz öyle bakarsanız. Hop buradan buymuş galiba, buradan da galiba ortasıydı ya. Hiç ortadan gitmedik çünkü. Yok ortası değilmiş. Bir de doğru olamaz. Heh burada zaten ben tahmin etmiştim. İlk aklıma bu gelmişti. Hoppala şöyle atlayalım şuradan. Geldik arkadaşlar. Vallahi var ya çok iyi gidiyoruz ha bu arada. Var ya sesimin gür çıkması için çok like istiyorum he. Vallahi çok like gelmezse bundan sonra video gelmez. Neyse böyle bağırmak falan da lazım değil yani. Oğlum niye açılmıyor lan? O ne lan? Oğlum kapı açılmıyor. Oğlum oyun bozuk çıktı ya. Oğlum, oğlum içi tabii ki açılmaz hiçbir şey. Açıldı la açıl. Oğlum açıl açıl. He. Oraya la nereye geldik la? Oğlum nereye girdik lan biz? Oha bir yere geldik. Oraya la kusu. Oha. Oğlum.
Burada hiç ölmemem lazım arkadaşlar ya. Oğlum nereye geldik biz ya? Aç şurayı, hiç az önceki gibi olmasın. He. Şöyle geçelim şuradan, ben nereye gittik ya? O ne la? O, o ne be? O ne be? Öyle bir şey ola... Oha ya arkadaş. Arkadaşlar ini götünden çıktık. Böyle bir şey olamaz ya. Bak bunun için çok like istiyorum he. Sonra like, aha bak öleyim. Bak like istiyorum ben, like like like. Şu aşağıdaki buton var ya, ona basacaksınız. Fazla like istemiyorum da tabii like atın. Ne hop bana şöyle atlayalım. Fazla fazla like gelmiyor zaten. Ama her zaman üç beğeni, üç beğeniden sonra orada o kadar like geliyor. Öyle olmaz ki. Neyse şöyle şuradan gidelim arkadaşlar. Çünkü normalde Roblox oyunlarında her zaman kapılardan değil merdivenlerden çıkacaksınız. Çünkü kaçış planlarını yönetiyor ona ona nereye oturdum. Oha! Bir, bir yer beni oturdu la. Oha oturdum la burada ben. Oha oğlum oturmadan az önce ölecektim ya. Yemin ediyorum orası bir şey de öyle. Neyse şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Nereden gideceğiz? Oğlum nereye gideceğiz ya? Şuradan e, galiba şu yukarı kadar çıkmamız lazım. He şu sarılara basmamız lazım. Tamam. Sarılara basalım hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Orada bu. Aa bu sarılar kayganmış. Ben de öleceğimizi sanıyordum. Neyse dur şöyle gidelim Allah. Dur. He tamam böyle böyle gitmemiz lazım. İnşallah dur. Oğlum dur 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 tamam tamam ben basmayacağım, dur bir dakika dur tamam basmayacağım da basmayacağım tamam basmayacağım. Şöyle zıpla zıpla gideceğim bundan he. Öyle yani ben öyle gidiyorum ki. Dur şöyle atlayayım arkadaşlar. Hemen şöyle atlayalım şuradan. Atlayalım şöyle. Şöyle gidelim şuradan. Aşağı atmayalım zaten aşağıda kan mı var ne var. Sonra bak burada akıyor zaten. Küflenmişler bunlar kesinlikle küflenir. Şöyle gidelim. Şurada bir kol var. Orayı da açamıyoruz. Nereye gideceğiz? O nereye gideceğiz ha? Oha. Oğlum burada oyun o ne la aşağısı. Ha, aşağısına kaymayalım ya bu sefer. Koşa koşa gidelim arkadaşlar. Oyunun sonuna kadar gidelim. Şu arkadaşlar şey yapıp geldim. Şimdi devam edebiliriz. Allah dur. Oğlum nereye? Oğlum bu ne la? Oha bu domuz mu la? Oğlum bu domuz. Aa domuz ahırı bu ya. Ama bu yemin ediyorum ki içim öyle la gücüm azaldı. Oğlum bu ne la? Böyle bir yer olabilir mi kasapta ya arkadaşlar ya? Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum ya. Şöyle bir yere gidemeyelim biz. O ne lan? Değil mi ne o? Neyse oha o ne la? La? O arkadaşlar yemin ediyorum birkaç sonuna geldik herhalde. Var ya fazla da bitirdik lan. Hemen orada mı bitti video acaba? Neyse dur bakalım şöyle gidelim bakalım. Oraya gidip gelelim hemen. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Vallahi billahi videoyu bitirdik. Güzel bir videoydu. Çok güzel bir like bekliyorum sizin için. Bol bol like atmayı unutmayın. Burada oyunlar falan var. Oğlum bitti lan galiba oyun artık. Şöyle şuradan şöyle alalım. Şurada yeşili almak istiyor. Tamam. Tamam dur şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Çık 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 şuradan şöyle. Çık çık çık. Dur çık şöyle. Dur çık. Dur şöyle dur. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ya dur şöyle bakayım ya. Vallahi arkadaşlar bir oyunun daha sonuna geldik. Vallahi bir kasaptan daha kaçtık. Vallahi ben başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Güzel bir like atmayı da unutmayın.